Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Gökberk Demirci'den gelen çok güzel kareleri paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Bodrum tatili devam ediyor. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin kaldığı yer çok güzel. Ve bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, o da tek kişilik değil, çift kişilik. Bunu paylaşımda görmek olur. Arkadaşlar, Özge Yağız'la birlikte olduklarına herkes çok inanıyor. İnşallah doğru olur arkadaşlar. Bugünkü paylaşımı çok güzel arkadaşlar. Çok beğenilmiş. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci farklı yerlerde tatil yapıyor arkadaşlar. Bodrum'un farklı yerlerinde çok güzel bir tatil. Gökberk Demirci'ye çok iyi gelecek. Yeni sezona yeni bir farklı bir olacak. Çok güzel olacağına inanıyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.